Herkese merhaba, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda otuz beş nokta sıfır sürüm notlarından bahsedeceğiz. Yani Mayıs ayı güncellemesinden. Biraz geç oldu, kusura bakmayın. Öncelikle hepinize iyi bayramlar dilerim. Hepinizin emek ve dayanışma günü kutlu olsun. Evet, şimdi başlayalım. Ee, garip kader demiş. Mayıs aylık macerası. Hayret, resim vermemiş. Evet, görünmeyen bir düşman e, savaş diyarını korumaya yardımcı olan büyülü muhafızları zayıflatmaya başladı. Ve onları durdurmak Wong'a düşüyor. America Chavez ve Mystic Minotaur Rintrah ile bir araya gelen Wong, bu gizemli düşmanı yenmek için tüm zekasına ve bilgeliğine ihtiyaç duyacaktır diyor. Hadi bakalım Mayıs aylık macerası. Ondan sonra Mo Wong. Evet, ilk gelen kah- karakterlerden biri Wong arkadaşlar. Mistik olacak tabii ki. Mistik sanatlarının üstadı ve bir teknik aracılığıyla şu anki yüce büyücü olan Wong, hayatını Kamar-Taj'ın mistik sanatlarını kullanarak Sanctum Sanctorum'u korumaya adamış. Eski ustasının mantosunu üstlenerek sa- sabırlı bir bireydir. Kadim olan. Mistik sanatlardaki uygulamaları önceki yüce büyücülerinki kadar güçlü olmasa da ciltler ve büyülü kalıntılar konusundaki engin bilgisi ve aşinalığı onu savaş alanında ve dışında yetenekli bir rakipten daha fazlası yapar. Valla tipinden Mordo gibi sinir bozucu bir savunma olacak gibime geliyor ama göreceğiz bakalım hep beraber ilerleyen zamanlarda. Sonra Rintrah. Mistik demiş. Bir men, çakma Menting gibi olmuş bu. <laughs> Ama daha farklı tabii. Rintrah, Arvale gezegeninden gelen başka bir boyuttan bir varlıktır. Mistik potansiyeli ilk olarak Rintrah'ın sihir yollarında eğitimine başlayan dokumacı Enid Harmon tarafından fark edildi. Ama gezegeninden seyahat eden Rintrah, büyücü Doktor Strange'in yanında çıraklık yapmaya başladı. Gizemli gücün gücüyle toynak ve boynuzun kaba gücünü birleştiren Rintrah, onu veya Sanctum Sanctorum'u tehdit etmeye cüret eden herkes tarafından hesaba katılması gereken bir güçtür, demiş. Vallahi belalı bir şeye benziyor. Göreceğiz hep beraber. Evet, delilik yargılamaları demiş. Burada hepimiz deliyiz. Garip bir güç çoklu evrenin yapısında bir zayıflık sezdi ve bunu oyuncularımız için zorlu denemeler göndermek için kullanıyor. Her haftanın sonunda Dormammu'ya umduğundan daha fazlası olduğunu göstermeyi umuyorsan ihtiyacın olacak takviyeleri kazanmak için e, hafta boyunca her gün savaş demiş. Ödüller, özel eşyalar almak için sapan yüzüğünüzü güçlendirin ve tabii ki sayısız çoklu evrenin hassas dengesini koruyun demiş. Hele yan maceradan, yan maceradan bahsetmiş, biraz daha onun ayrıntıları yok bende. Ondan sonra acının sonsuzluğu başlar demiş. Yani Eternity of Pain, e, yorucu yaz iki de denebilir. İnkar. Acı sonsuzdur ve yakında taht kırıcı ve üzeri oyunculara özel bir dizi zorluk sunulacaktır. beş hafta boyunca her hafta yeni bir dövüş gösterilecek ve bir önceki haftanın dövüşü kaldırılacak. beşinci hafta önceki dört dövüşün tümüyle tek bir acı verici yoldan başa çıkmakla görevlendirileceğinizin, e, kaderin, kederinizin ve indirmenizin doruk noktasıyla sonuçlanacak demiş. Her haftaki dövüşlere ayrıca acıyı ve zorluğu daha da arttıracak solo hedefler eşlik edecek demiş. Ve eğer Paragonsanız arkadaşlar e, ekstra görevler daha gelecek diye biliyorum ben. Belki burada Paragon için diyordur. E, elinizi çabuk tutup taht kırıcı olmaya çalışın. Bu etkinlikten faydalanmak istiyorsanız altıncı sahne dördüncü bölümü bitirip bir tane R üç atmaya çalışın. Paragon olabiliyorsanız çok daha iyi ama Paragon olmak e, birazcık şey istiyor maalesef. Kaynak istiyor. O çok kötü işte.
Yeni mücadele ilerleme seviyesi. Evet, konusu açılmışken Paragon. Bir sonraki mücadele ilerleme seviyesi neredeyse burada. Bu ayın ilerleyen günlerinde yedinci sahne dördüncü bölümü tamamlayan ve dördüncü rütbede üç tane altı yıldızlı şampiyona sahip olan tüm oyuncular Paragon rütbesini alacak. Bu Paragonlar güncellenmiş günlük ve dört saatlik kristaller, güncellenmiş bir haftalık giriş takvimi, bu ilerleme düzeyine göre uyarlanmış özel teklifler, Eternity of Pain yani acının sonsuzluğu için özel hedefler ve Haziran'da gelecek olan güncellenmiş aylık takvim gibi özel avantajlardan yararlanır demiş. Devam edelim. Yaşam kalitesi güncellemeleri. Döngü sinerji şampiyonları demiş. Artık o şampiyonun diğer nadirliklerine geçmek için sinerji açılır penceresinden şampiyonlara dokunabilirsiniz. Bu güzel bir özellik. Ee, böyle sinerji seçerken mesela bir şampiyonun hep altı yıldızlısını gösterir. Ee, küçük bir tuş eklenecek yanına. Böyle basıp beş yıldızlısını çevireceksiniz ve onu alacaksınız. Hiç e, kendi destenizden aramanıza gerek olmayacak. Oradan direkt yıldız sevi yıldızını değiştirip alabileceksiniz. Bu güzel bir özellik olmuş. Evet, Quit Quest'ten takım seçimi. Bunun burada demek istediği maceradan e, çık tuşuna basıyorsunuz mesela arkadaşlar. Sonra takımı yeniden oluşturuyorsunuz. Macera esnasında maceradan çık, çıkmak yerine macera çıkış tuşuna basınca e, takım değiştir tuşuna basıp hemen takımınızı değiştirip yeniden başlıyorsunuz maceraya. Çok hızlı. E, yani zam-, güzel zaman kazandırıyor bu da. Artık Quit Quest açılır penceresinden takım seçmeye geri dönme seçeneğiniz olacak demiş. Evet. Rütbe atlama mücevher seçeceğim. Bu da güzel. Artık şampiyon yükseltme ekranındaki ilgili rütbe atlama mücevherleri arasında geçiş yapma olanağına sahip olacaksınız. Ve rütbe atlatma mücevherleri onları daha iyi ayırt etmek için iyileştirildi demiş. Mesela üçten dörde genel cevheriniz var. Bir de üçten dörde tekno cevheriniz var. Ee, ama ilk başta e, tekno şampiyonu yükseltmek istiyorsunuz. üçten dörde teknoyu çıkarıyor karşınıza ama geneli kullanamıyorsunuz. Eğer teknonuz varsa geneli kullanmanıza izin vermezdi oyun. Belki siz e, teknoyu ona harcamak istemiyorsunuz. Başka birini harcayacaksınız. O yüzden artık istediğiniz rütbe atlatma mücevherini seçebileceksiniz. Bu da güzel. Zorluk seçimi belleği. Oyun artık oynadığınız son etkinlik görevi zorluğunu hatırlayacak ve geri döndüğünüzde varsayılan olarak bu zorluk seçimine dönecektir. Bu da güzel. For, mesela en son K P O'yu oynadınız. O e, ekrana geri döndüğünüzde şövalye göstermeyecek veya başka bir zorluk seviyesi göstermeyecek. Direkt K P O'dan devam edecek. Onu hatırlaması da güzel olmuş. Crystal Scroll hafızası diye bir şey var. Oyun kristal ekranına döndüğünüzde sizi parşömende bulunduğunuz yere geri götürmeye çalışacaktır. Bu bayağı iyi. Çünkü böyle aşağılarda bir kristal açtığınız zaman mesela on tane açtınız, sonra geri, geri çık gir yapmak istiyorsunuz. Sizi ta kristal ekranının yukarısına atıyor. Sonra gene aşağı in aşağı in aşağı in tekrar o kristali bulun falan. İğrenç bir şey. Şimdi e, bir de geri götürmeye çalışacaktır diyor. Belki başaramayacak. <laughs> Yok, o öyle yazılmış ama. Yani götürür yani. Eski kristal açtığımız yer neredeyse oraya götürecektir. Yaşam kalitesi güncellemelerini gerçekten çok sevdim. Çok güzel olmuşlar. Ve şampiyon güncellemeleri. Storm ve Bordeaux bir güncelleme aldı. Daha fazla ayrıntı için yeni ve geliştirilmiş şampiyon tanıtımlarına göz atın. Bunların ayrıntılı videoları da gelecek arkadaşlar.
Ve son olarak hata düzeltmeleri ve iyileştirmeler. Bakalım önemli bir şey var mı? Karadul, süper yeteneği artık Heimdall'ın bilmem ne sinerjisini yok edilemez ve durdurulamaz özelliklerin etkinleştirilmesini önleyebilir demiş. Hmm, savunmada dikkat etmek lazım. Kaptan Britanya, ağır ikinci vuruşta daha az koku yapacak. Her ne demekse. Bir özellik herhalde. Herkül, ölümsüzlük artık örümcek domuzun e, güç iğneleri tarafından tetiklendiğinde duraklatılacak demiş. Peki. Hood, görünmezken ıskalama tamircisi daha tutarlı olacak. Hmm, tutarlıyı pek anlamadım ama kafamda bir şey canlandı. Longshot artık etkisiz bırakılan takviye başına bir kötü karma yerleştirecek. Hmm, bıçak, bu, bu sessiz buff olmuş gibi. Ee, belki de zaten öyle bir özelliği var ama bazen kötü karma yerleştirmiyordu belki. Eğer böyle bir özelliği yoksa küçük bir buff olmuş Longshot için. Magneto artık sonsuz süreli durdurulamaz ağır saldırıya sahip olamayacak. Ya bu üzdü işte ya. Magneto ile böyle sürekli ağır saldırıyı spamlaya spamlaya duruyorsunuz ya, sonsuz süreli durdurulamaza sahip oluyordu bu sayede. Ben bunu çok seviyordum. Bu üzdü işte. Bug'dı bu ama tabii ki o sonsuz süreli ağır saldırıyı çok kullanmıyoruz tabii ki. Hatta neredeyse hiç kullanmıyoruz ama kullandığımız zaman da çok güzel oluyordu. Bu üzdü işte. Maalesef sonsuz süreli durdurulamaz ağır saldırı güzeldi. Ne yapalım? Ama bug sonuçta düzeltmek zorundalar. Peni Parker. Siper gerçekleştirmek artık otomatik engellemeyi tetiklemeyecek ve otomatik engelleme zamanlayıcısını etkinleştirmeyecek demiş. Hmm. Evet, ben bunu görürdüm. Siperde dövdüğümüz zaman otomatik engellemeyi tetik tetikliyorduk arada. Ee, bunu kaldırmışlar. Bir, bir nerf olmuş sanki. Peni Parker otomatik engelleme artık senkronizasyon kalkanı etkinken ağır saldırılara doğru şekilde direnecek. Hmm, bu bug'dı herhalde. Peni Parker otomatik engelleme artık saldırı kokusu geldiğinde tetiklenmeyecek demiş. Bu da ne demekse. Koruma kalkanı artık yeniden etkinleştirilmeden önce amaçlanan süre boyunca devre dışı bırakılacak demiş. Red Guardian, Örümcek Adam iki bin doksan dokuz ve Anti-Venom'un zaman yolcuları sinerjisi. Yetenek açıklamaları takviye kazanılamıyor yerine takviyeye bağışıklı oldukları gösterecek şekilde güncellendi. Fırtına, ağır ve özel saldırılarıyla zafer animasyonu ile güncellenmiş animasyonlar. Zaten buff'tan da bahsedeceğiz. Terrax, yok edilemez takviyeleri artık yetenek isabetinden etkilenmeyecek demiş. Tigra, nötralize artık Sersi'nin dönüşüm takviyesini önleyecek. Bu bug'dı. Çünkü Sersi'yi ne zaman Tigra ile dövsem Sersi dönüşüm takviyesini açabiliyordu. Trans, transmutation yani. Artık onu açamayacakmış. Güzel. Birden fazla uyan, uyandırma cevheri aynı anda kullanmanın yalnızca bir şampiyon özel seviyeler uygulayacağı bir hata düzeltildi. Ve araç ipucu açılır penceresi oyuncular her defans oyuncusu yerleştirdiğinde tetiklenmez diye bir düzeltme daha yapılmış. Evet. Sürüm notları bu şekilde arkadaşlar. Özellikle yaşam e, e, kalitesi güncellemelerini çok sevdim. Paragon'u özellikle bekliyoruz. Zaten acının sonsuzluğu, e, diriltmelerinizi iyi hazırlayın, kredilerinizi hazırlayın. Bizi sömürecek gibi geliyor bu. Ödülleri de merakla bekliyoruz. Aylık macera, yeni karakterler ve bu şekilde de sürüm notlarını açıklamış olduk. Evet, bu videomuz sonuna geldik. Sürüm notları ile ilgili sorunuz varsa bekliyorum. Anladığınız yer varsa sorabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.